Arkadaşlar şimdi sizinle bardaktan bardağa renk geçireceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi atıyorum. Şimdi yapıyoruz. Atıyorum şuna şu an yapacağız. Şimdi buna kırmızı, buna sarı, buna mavi. Anladınız. Şimdi bu turuncu renk olacak buradan gele gele. Bu ikisi de buraya gelerek yeşil. <laughs> Başlıyorum. Ay, çok heyecanlıyım. Bu arada arkadaşlar artık siz Dakşı tayfasınız. Siz limon tayfa değilsiniz. Soyadım değilsiniz artık lan. Bakın. Anne başka yere kayıt alma. Bakın arkadaşlar. Buraya bir kayıt alma. Ana. Bak şimdi. Bak Sisman gibi bak. Böyle bak. Bak şimdi. Sisman böyle. Olmadı. Olmadı. Oy! Su dökülmüştü, yüzüme su geldi. Bak şimdi. Neyse. Çok komiklik yaptık. Herhalde çok komik YouTuber olarak tarihe geçtik. Arkadaşlar alkışlayın. Heh. Tamam, şu dakşileri boş ver arkadaş. Hı, alalım. Ee, sil. Bekle, birazcık dökmem gerek. Heh, ay. Olmadı diye. Anne boşuna almışık. Aferin. Arkadaşlar şimdi çok karmaşık döküldü birazcık şuraya görüyorsunuz. Ondan bunu kesip yaptık video arasında. Onu söyleyeceğim. Hadi bakalım şimdi şunu kapatıyorum. Başka renk koyacağım. Direkt. He. Aç şunu. Çık. İnşallah ortalığı pisletmeyiz. Yuhuu. Açtık. Neyse elimize sürelim. Boşuna mı yaptık? Einstein. <laughs> Dünyanın en iyi çocuğuyum ve en zeki kişiyim. Aslında Einstein dünyanın en mal insanı. Aha. Siz bilmiyorsunuz. Arkadaşlar şimdi annem kesti mi ne videoyu? Anne kesti mi videoyu?
Evet.
Tamam. O zaman annem kesti ya. Kestiği için küfür ettiğim için annem küfür etmeyeyim diye beni uyardı.
<laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi şunu şuraya, şunu şuraya bir bağlantı kurduk. Peçeteyi mahvettik.
Alp hadi.
Hadi çıkaralım ve yapıyoruz. Ay, çok heyecanlıyım. Şurada bir yapmam gerek arkadaşlar. Şunu şöyle. Bu arada hepiniz zaten Einstein'ı biliyorsunuz. Ha? Evet arkadaşlar, şimdi sokuyoruz. Soktum. Şuradan kıvır. Şunu şöyle. Arkadaşlar bunu da ben videoyu kısa keseceğim. Neden söyleyeyim mi? Çünkü bunu birbirinden birbirine dolması kaç saat sürüyor söyleyeyim mi? Siz saat sürmüyor hemen doluyor zannediyorsunuz. Zannedenleriniz varsa aranızdan iki saat sürüyor. Lan ne iki saati? yirmi beş bin saat alan. iki saat sürüyor. Yani iki saat yüz yirmi dakika sürüyor. Ay yanlış yaptım herhalde.
Tam öyle bırak, ucunu kesme.
Kesmeseydim. Eh. Oluyor. Anne videoyu kes.
Sarıdan buraya da bir tane aktarman lazım.
Sarıdan bir tane daha. Peçete. Çıksana. Oh. Çıksana derken tükürdüm elime yanlışlıkla. Tükürük geldi. Ama bilerek yapmadım zaten. Hiç elime tükürmüyorum. Hiç kovalaşmaya çekmedim. Dünyanın en aptal insanı olabilirim. Aptal zaten küfür değil ki. Diyebilirim öyle. Ha. Heh. Nereden aktaracaktım? Heh. Annesinin dediklerini duyuyorum içinden. Seni çakal. Aha.
Tamam, şimdi biraz bekleyelim.
Arkadaşlar videoyu kesti anam. Arkadaşlar aktarması için tam iki saat oldu. iki saat. Çok fazla uykum geldi. Bir de akşam akşam çekiyoruz. Of gözlerim. Of neyse. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Bak. Kırmızı, sarı, turuncu.
Sarı, mavi, yeşil. Anladınız siz. Anladınız, yaptık. Bu kadardı. Evet arkadaşlar, bugün yaptığımız deney bu kadardı. Evet, şimdi görüşürüz. Bu arada bakın, peçete tayfa. <laughs> Neyse artık taksi tayfasınız. Unutmayın, beğeninize bakın. Şöyle çıkarayım. He? Tamam, unutmayın diye yazdım ha. O kadar. Neyse. Videoyu beğenin, abone olun, yorum atın, paylaşın, rekmik yapın. Her şeyi yap. Neyse. Neyse görüşürüz.